Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'a geldik.
Evet, bugün tarihi Yarımada'yı gezeceğiz. Şu an Yerebatan Sarnıcı'nın önüne geldik.
Evet, birazdan içeri giriş yapacağız. Online olarak aldık bileti.
Evet, online bilet almanızı öneriyoruz.
İnternet üzerinden.
Yoksa çok sıra var, gişe sırası.
Evet.
Hemen yandan geçiyorsunuz online alınca.
Hadi bakalım.
Bugün e, Sultanahmet, Eminönü, Sirkeci gezeceğiz. Bakalım.
Bizi neler bekliyor?
Evet, oldukça kalabalık şu an.
Bunu sizinle de paylaşıyoruz. Mutlaka izleyin.
Evet. Hadi başlayalım.
Hoşçakalın. Hadi. Oh my god. İnanılmaz ya.
Bizi güzel bir atmosfer karşıladı.
Evet, şu an Yerebatan Sarnıcı'na girdik ve aşağıya iniyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Yerebatan Sarnıcı e, es- eskiden e, saraylar için su gidiyormuş bu kanallardan. Buraya dileklerini diliyor insanlar, para atıyor.
İnanılmaz bir şey ya. Dokunabiliyor muyuz?
Hı?
Dokunabiliyor muyuz?
Neymiş bu?
Roma ve Bizans döneminde burası önceden söylediğimiz gibi su kanalı, kanalı olarak kullanılıyormuş. Öyle tarihçesini yazmışlar. İstanbul'un suları böyle gidiyormuş buradan. Topkapı Sarayı zamanında da Osmanlı durmuş su istemediği için başka yerden su tedarik etmeye başlamış.
Şu an ileriye doğru devam ediyoruz. Oldukça büyük bir yer. İstanbul'un altındayız şu an.
Bunlar tabii eskiden beri yokmuş. Burası restore edildikten sonra sanatçılar yapmış bunları.
Evet.
Sergi.
Bazı yerlerde böyle sergiler bulunuyor.
Evet, heykeller var. Ee, söylediğim gibi Topkapı Sarayı e, bu suyu, durmuş suyu istemediği için ondan sonra buranın adı unutulmuş. Ama e, eski zaman, e, yeni zamanlarda yani bin dokuz yüzlü yıllarda bir turist ve e, arkeolojiyle ilgilenen biri burayı keşfedip böyle gün yüzüne çıkarmışlar. Böyle ışık oyunları da yapılıyor. Kırmızı, yeşil. İnanılmaz yani, çok büyüleyici.
Mutlaka gelmelisiniz buraya.
Ama online bilet alıp gelin, yoksa sıra, e, kapıdaki sırayı bek- görmüş oldunuz yani.
Vallahi online bilet alıp geldiğimiz için
Sıra beklemeden içeri girin.
yani yüz kişinin önüne geçmişizdir herhalde. Bak buradan yukarı.
Bir de şöyle bir e, yazı da okudum. Zamanında insanlar burada e, evlerinin altından kuyudan su çekip, yani buradan su çekiyorlarmış. E, anlattığım e, arkeolog böyle e, keşfetmiş burayı.
Oo. Vay. Evet, insanlar buralara hep para atmaya devam ediyor. Her yerde paralar var.
Böyle sanat eserleri yapmışlar bazı yerlere.
Su akıyor buradan. O yüzden ışık bozulmuş sanırım. İnanılmaz büyüleyici bir atmosferi var. Büyülendik.
Çok güzel bir yer. Mutlaka gelip görün siz de burayı.
Evet. İstanbul'da gelinmesi gereken yerlerden.
Evet, şimdi Sarnıç'tan artık çıkıyoruz.
Evet. Buradaki gezimiz sona erdi.
Evet, şimdi dışarı çıkacağız. Diğer gezi yerlerimiz var. Oralara gideceğiz.
Videoyu izlemeye takipte kalın.
Mutlaka izleyin, kaçırmayın.
E, bu arada bilet fiyatlarını da söyleyelim. Öğrenci yirmi beş lira, e, tam da elli beş lira. beş lira fazla veriyor online'dan aldığımız için ama bence beş lira için de sıra beklememenizi öneriyoruz.
Evet.
Online'dan. E, şuraya siteyi de bırakırım. Passo diye bir uygulamadan aldık.
Oldu. Gidelim o zaman hadi.
Oldu.
<laughs>
Evimizin ilk açacağını aldık. <laughs> Ve şu dik
Ve onu tarihi bir yerden aldık.
ve şu çukur dikkatimizi çekti. Buranın altı şu an YEREBATAN sarnıçlarıyla dolu. <laughs>
Evet. Şuradan diğer aşağıdan giriş yaptık. Şu an araçtan gösteremiyorum. İlk videoyu başlattığımız yer. Şuradan çıkış yaptık. Oldukça büyük bir alana kaplı.
Ve şu delik, burayı kapattıkları için muhtemelen bu delikten su alınabiliyordu eskiden.
Geniş bir sarnıç. Olabilir. Hadi devam edelim. Şimdi gideceğimiz
Sultanahmet Meydanı. Buyurun. Gezilere devam.
bazı yerlerde hala arkeolojik kazılar devam ediyor. Yeni şeyler çıkarıyorlar buradan.
Burası Roma dönemine ait sanırım.
Artık onun bilgilendirmesini araştırıp detaylı bir şekilde size de paylaşırız tabii ki. Hadi devam edelim.
Bir sonraki durağımız e, İstanbul'da hiç bilinmeyen bir yer olduğunu düşünüyoruz. Burası gizli kalmış bir saray, Bizans'a aitmiş. Palatium e, kafenin hemen altında, zaten sorarsanız sizi yönlendiriyorlar. Şimdi burayı keşfedeceğiz. Hadi gidelim.
Hadi.
Çok esrarengiz bir yer burası. Sanırım restorasyon aşamasında. Ama yine de açık. Bastığımız yerlere dikkat ederek ilerliyoruz. Birinci Konstantinus tarafından başlanılmış büyük saraymış. Kafenin ismi de buradan geliyor sanırım. Şöyle bilgilendireyim sizi. Bizans kalıntıları bunlar.
Dikkatli olalım. Gidebiliyoruz, gelin.
Bu tüylerim başlarından yoldu.
Yo, kendisi bunu yaptı.
İnanılmaz.
Çok, çok garip bir yer.
Sanki başım dönüyor gibi bir şey atmosferden.
Çok korktum ben.
Korkma. Burada da fotoğraf çekelim, sonra ben şurada çekmek istiyorum.
Ben çok korkuyorum.
Ya saçmalama, hadi yürü. Nefes al.
Wow.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz güzel.
Ne yerler buluyorum sizin için, görüyor musunuz? <laughs> E burası muhtemelen son açıldığında, yani keşfedildiğinde paralı olur. Parasızken gelin, ücretsiz.
Ama daha görmediğimiz yerler olabilir. Daha çalışma aşamasında.
Evet.
Bence geldiğimiz zaman geri gidelim. Gezi rehberimizle birlikte.
Şimdi e, Gizli Saray'dan çıktık. Meydana doğru ilerliyoruz. Şurası Ayasofya.
Evet, çok yorulduk.
Evet, uzun bir yürüyüşün ardından İş Bankası Müzesi'ne geldik Sirkeci'de. Burası ücretsiz yine girişi.
Evet, birazdan gezmeye başlayacağız. Tabii ilk önce dinlenmemiz gerekiyor.
Evet, biraz dinleniyoruz. <laughs>
Çok yorulduk. Of.
Böyle eski daktilolar var. Sergilenmiş.
Bak burada
Şu en değişiği.
ne yazıyor? Ses kayıt cihazının nasıl çalıştığını izlemek için kare kodu okutabilirsiniz diyor.
Birincisi daktilo, ikincisi de daktilo.
Hesap makineleri.
Eski reklamlar sanırım.
Afişler. yirmi milyon. Anahtarlıklar sanırım. Kalemler.
Mustafa Kemal Atatürk'ün İş Bankası'ndaki iki nolu hesabı kimlere neler yolladığı. En son on altı sıfır dokuz bin dokuz yüz otuz üçte beş bin e, miktarında Afet İnan hanımefendiye yollamış.
Ha.
Burası Atatürk'ün eşyalarının sergilendiği oda. İmzası. Tasarruf için bin dokuz yüzlü yıllarda kumbaraları öngörmüşler. Yayılması için de bu tip tasarımlar yapmışlar.
Bu makas.
Muhasebe makinesi.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında üretilmeye başlamış. Makinesi ailesi nedir? Telefon santrali.
Ne kadar ilginç, kağıt presi sanırım bu.
Mürekkeple yazılmış mektupların pelur kağıtlara kopyalarının aktarılması için kullanılan kağıt presiymiş. yirminci yüzyılın başına aittir diyor. Şimdi kasalarımızı görmeye gidelim bir an önce. Aşırı derecede yorulduk. Artık dinlenmenin zamanı geldi.
Evet. Askeri eşyalar.
Karşımızda. Kroki nasıl okunur? Onu gösteren bir harita var. yirmi dört Ağustos akşamında yirmi beş Ağustos sahasına kadarki taarruz yerini gösteriyor. Burada eş yükselti eğrileri, burada köy, birlikte, birliklerin konumu, taralı alanlar, birliklerin konumu, demiryolu, iki parçalı sulamalar. Bu şekilde.
Sen dene bakayım. Mesela
Evet, şu an
Kasa kapısı. La Casa de Papel. Çok güzel değil mi? Kasa dairesine geldik.
Wow.
Fırlatıyor.
Çok iyi.
Fotoğraf çekelim burada.
Başım döndü. Ay. Girdikçe gireceğiz yani. Ay çok korkunç.
İnanılmaz.
Osmanlı yüz seksen metre.
Ciddi mi?
Evet.
Korku filmi gibi değil miydi girişi?
Evet.
Videomuza veda ediyoruz. Çok farklı bir yerdeyiz.
Çok farklı bir kapanış olacak.
Evet, videomuz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Mutlaka abone olun kanalımıza. Hoşça kalın.
Hadi gel.